Aa, ağlama değmez hayat. Bu gözyaşlarına. Kemal abi, büzüğümüzün yemediği, geri döndüğümüz yine
Sattın beni.
Neyse. Atlayanları gördük.
atlayanları gördük.
Deniz Rotman diyor.
Deniz Rothman atladı. <laughs> Aynen, asıl oydu.
Ya şimdi o zaman özel bir şey olur. Bir şey, bir şey.
Hayır.
Ne özel bir şey olabilir?
Hayır, sağlık sigortamız burada da karşılamaz bir şey olsa. Selamlar arkadaşlar. Geçiyoruz Türk kapısından.
Evet.
Değil?
Evet. Oh. Hello. <laughs> No, that was funny.
<laughs> Şimdi Derinya Türk kapısından geçiyoruz. Bugünkü rotamız neresi? Bay Kemal.
Protaras.
<laughs> Bay Kemal de şey gibi oldu ha böyle. <laughs> CHP'deki Bay Kemal. <laughs>
Mm.
Gönül Hanım. Bugün bol bol güneşleneceksiniz herhalde. Keserim ya, böyle çekiyorum çekiyorum sample'ları. Sonunda birleştiriyoruz. Marincim uyuyor annesini emdiği için. Onu çekmiyoruz şu anda. Ama annesinin yüzünü çekebiliriz.
Hello everybody.
Rotamız Protaras. Kayalık.
Protaras nerededir? Biz şu an neredeyiz?
Protaras Mısır'da bir deniz kenarı, okyanusa açılan bir alan Mısır'da.
Teşekkürler.
You're up, you'll get down. You're never running from this town. And I think you said you'll never get anything better than this. 'Cause you're going round in circles.
Kayalıklardan Kemal abim atlayacakmış.
Cape Greco. Greco.
Elçim her zamanki gibi TDK gibi düzeltme yapıyor. Geçen videodan hatırlarsınız SBA, SBA. <laughs>
Okay.
Sita. Kemal abi kayalıklardan atlarsın herhalde.
Atlarım tabii. Ne demek?
Benim videomun hayrına. <laughs>
This town's the oldest friend of mine.
Yanım <laughs> İzmir'de. Yanımıza Marin Efendi'yi de aldık.
It does, but then because it's right in my face.
Marincim, ağzın süt mü kokuyor oluşum he?
Tam dön diyor.
Geldik Protaras'a. Bugünkü gezimiz Protaras'ta deniz, Greco burnu, öyle yeme içme falan filan.
We didn't read it in a big book.
It in a big book, big book. And now we're giving you the look, look, giving you the look.
Deniz bayağı güzel, hava sıcak. Mavi bayraklı bir deniz burası.
Just remember how we shook, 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 shook. And all the things we took, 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 took.
Gayet güzel bir ortam. Sakin, deniz dolu. Bugün burada birazcık yüzeceğiz. Kayalıklara doğru suyun altında çekim yapacağım birazcık. Nasıl deniz? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Anlatıyorsun. Anlat bakalım. Ne olmuş? He? Ne olmuş anlat bakalım. He? Au. Au. Anlat. Anlat. Söylen yani yalanı da. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Nasıl deniz? Yorumun nedir?
Süper.
Güzel ama değil mi? Beğendin. Beğendin mi denizi?
Oraya giderseniz binlerce yavru kefal var.
Var.
Binlerce oraya.
Binlerce dansöz de var bir de.
Çok balık vardı. Full balıkların içinde yüzdüm.
Var
Oraya gitmeniz lazım.
Nereye?
Böyle gittim, görmediniz. O iki botun arasına gideceksiniz.
Yok, görmedim. Çok açıldın.
O iki botun arası, bak herkes kafasını taktı.
Ha bakar.
Video falan çekerler. Binlerce balık var orada.
Bakalım gözlüklere.
Buraya gideceksiniz. Çok balık, hep full balıkların içinde yüzdüm.
Selam söyle.
Evet. Çocuğum ne durumda?
A few moments later.
Come along, that God is green. You got it wrong, it's not as it seems. You're ascending Scorpio. An elephant in hunger, a power grid, a thunder child in a rocking chair. Sister says nightmares are gone. Come along, I heard it scream. You got it wrong, it's not as it seems. You're ascending Scorpio. An element of plunder, a tenement, which number I look you up when I pass you. Man, it's been so goddamn long.
Balık var. Bayağı bir fazla.
Zargana da var. Ama onu çekelim mi?
Hem uyuduk hem gülüyoruz. Neydi bu? He? Au. Utanma be, utanma, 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 utanma. Utanır mısın?
Marin!
Kendi gölgemi istemem çıksın. Marin.
Bebişkom.
Mama baba.
Güneş ver.
Kendi gölgemden kaçalım bir saniyecik. Tamam.
Thank you. Tamam. Thanks a lot.
Bye little çocuk.
Hadi afiyet olsun.
Hadi.
Bye.
Bak böyle bir son denizi çek.
Ne demek istenen için?
Bebişimi kapatalım.
Kapat.
Çocukumu.
Seni severdim. Hüznün koynunda. Yine severdim.
Bombaları WhatsApp'tan.
Der. Evet. Oteller sağda ama belediye plajı solda. Aynı demeyeceğim, boş ver. Ne Rumcusu be, Rumcu değiliz.
Hello. Kemal abim kavimler göçü gider.
Aynen. Bebekli hayatımız kavimler göçü olarak devam ediyor.
Ben oba başıyım.
<laughs>
Biz de arkadan geliriz.
Ördek yavrusu.
Şirinler gibi gidiyoruz arkada.
Ve onun yavrusu.
Erkekler önden kadınlar
Kemal abi oku at, attığın yere kuracağız otağıyı.
karımlik, selamlık giderik biz arkadan yarılar.
Yeah. Halbuki önüne al ki görünsün.
Ama bak sağ tarafı çek. Sağı çek insanlar sol tarafı.
Buradan Cape Greco'ya. Cape Greco'da herhalde atlarız Kemal abi. Ben inanmıyorum atlayacağımıza ama atlar mıyız bakacağız bakalım. Biraz yüksek bir yer. Umudum yok ama. Umudum kalmadı.
Aman da sıçtık
Dedim.
Öyle değil.
kakamız.
Abartın, harbiden abartın.
Anne çünkü yüreğim patlar.
Gavuri.
Bakalım atlayabilecekler mi?
Kim atlayacak? Atlayacağız demedik.
Allah inansın.
Atlayacağız demedik. Gidip göreceğiz dedik.
Zanaat.
Aynapadaki Ranger'a benzemesin bu hikayede.
Ranger değildi o. Slingshot'tı.
Ah, sorry.
Atlayacağız demedik.
Hı.
Gidip bir bakalım dedik. Benim zaten yemez büzük.
Olur mu ya?
İzleyelim bakalım. Dönürsen dalma, bir bungee jumping yapan biri olarak.
Kamera çeker. Evet. Bakar mısın?
Marinci.
Masumiyet.
Elleri ağzına sık anne.
Yola bak be.
9.
Bana yamu.
Oy oy oy.
Uba. Ububacum.
Allah Allah.
Oho.
Marin'in bütün gazları çıkacak. Marin, oh my god. Bıcı bıcı. Şok geçirdi çocuğum. Bakın. Hoppala hoppala annem.
Yani gözümü
Abi bunları da çek Rum.
çekerim. Gözümü kapatsam mağazaya geldik zannedeceğim bu kadar çukura. <laughs>
Aman aman aman.
Dünyanın zannederler Kaliforniya'dan geldiler.
Ha.
Are you doing?
<laughs> Evet.
Ama
Sanırsın Miami aksanı bu. Sen neyle aldın?
Banana limon. Banana istedim, limon da verdi.
Anlamadı be. Miami aksanıyla konuşunca. <laughs> Benim hakkımı elçim yedi.
Yep.
It's okay. Yeni neyle o?
Ama vanilyalı. Bunsuz dondurma olmaz.
Bu neyle?
Çilekli.
Milky.
Şaka yap.
You're up, you'll get down. You're never running from this town. And I think you said you'll never get anything better than this. 'Cause you're going round in circles, and everyone knows your trouble. 'Cause you read it in a big book, and now you're giving me the look, look.
Doğru. Hakikaten öyle. Çocuklar gelir sanki 10 dakika sonra 15 dakika sonra gelir.
Hayır, çıkması da sıkıntı buradan atladım mı? Atlarık da gerek var mı? Büzük yemez. Benim yemez. Senin yer mi?
Yer mi ya, nedir ya bu?
Yerse atla.
Atlarsan atlarım ben o yüzden.
Atlarsan ne ya? Yerse atla, yemezse ben yemedim yemez.
Şeyi tat.
Gittim lan çok daha.
Sattın.
Piller bitti yavrum.
Makine gitti.
Ne aldı?
Ben
Gene bunlardan bunu üstü açık kapalı.
You'll get down. You're never running from this town. And I think you said you'll never get anything better than this. 'Cause you're going round in circles,
Bekle. Kayda girmedi. Çalışmaz lamba.
Magic yapayım.
everyone knows your trouble.
Magic.
<laughs> Eğlence var, harbiden eğlence var. Hünerlerin de iyi yani. Bilim bu işi.
Evet abi.
Öğrendik.
Dilinden anlamıyor.
Shook, shook.